Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncularımız Gökberk Demirci ve Özge Yağız çay bahçesinde görüntülenmişler ve genç aşıklarımız çay bahçesinde çok güzel romantik anlar yaşamışlar ve onların görüntüleri çekilmiş. Biz de o fotoğrafları sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar, onların görüntüleri çok sevildi, çok da samimilerdi. Bu mutlu haberi de sizlerle paylaşmak istiyoruz ki onlar yakın zamanda evlenecekler. Bunu Özge Yağız kendisi gazetecileriyle röportaj yaparken söyledi ve yakında evleneceklerini belirtti. Bu haber herkesi çok mutlu etti ve onların mutlu olmalarını istiyoruz. Birbirlerine de çok yakışıyorlar. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.